Merhabalar gençler. Bu dersimizde sizinle beraber sayı örüntülerine geçiyoruz. Gelin sayı örüntüleri neymiş ve nasıl hesaplanıyormuş ona bir bakalım. Örüntü. Belirli kurala göre devam eden sayı ve şekillere örüntü denir. Arkadaşlar bizim burada en çok zorlanacağımız yer kural bulma. Peki nasıl hesaplanıyor bir bakalım. Örnekte birinci sayımızı 3 vermiş. İkinci sayımızı 8, üçüncü sayımızı 13, dördüncü sayımızı 18 bu şekilde ilerlemiş ve benden bir kural bulmamızı istiyor. Yani bir tane temsilci bul, o temsilciye göre de bir kural yaz diyor. Öncelikle sayımıza bakalım. 3'ten 8'e ilerlediğine göre 1 artı 5 var. 5'er 5'er artış var. Burada da aynı şekilde 5'er bir artış var. Peki kuralı ne? Arkadaşlar her örüntünün bir kuralı vardır ve o kurala da genel terim denir. Şimdi kural bulmaya geçersek. Her sayı ile sıra arasında bir bağlantı vardır. Burada 3 olmasını sağlayacağım. Birinci terim nasıl 3 olacak? Kuralı ne? Artık arkadaşlar artış miktarı bizim için çok önemlidir. 5 yazıyorum ve birinci terim olduğu için terimle çarpıyorum. Peki 5'i 3 yapabilmem lazım. 5 kere 1 5. Nasıl 3 olacak? Arkadaşlar o zaman ne yapmam lazım? 2 çıkarmam lazım. 5 1 ile çarpıyorum. 5, 2 çıkarıyorum. 3 elde ettim. Aynı şekilde buna geçelim. Artış miktarımı terimle çarpıyorum. 5 kere 2 10. Ne yapmam lazım 8 olabilmesi için? 2 çıkarmam lazım. 13 elde edeceğim. 5 ile terimi çarpıyorum. 5 kere 3 15. 13 olabilmesi için 2 çıkarmam lazım. Hep aynı şeyleri yapıyorum. 5 çarpı 4, dördüncü terim 20 etti. Ne yapmam lazım? 2 çıkarmam lazım 18 olabilmesi için. Yaptığım şeylere dikkat edin. Hep aynı şeyleri yapıyorum. Artış miktarıyla çarpıyorum. 2 çıkarıyorum. O zaman temsilciyi alıyorum buraya. 5n 5 çarpı n terim eksi 2. İşte arkadaşlar burada örüntünün kuralı 5n eksi 2'dir. N bir temsilcidir. Terimlerden herhangi birini yerine yazıp bulabilirsin. 2'yi yazdım. 5 kere 2 10. Çıkart 2'yi 8'i elde ettim. İşte genel terimim 5n eksi 2'dir. Şimdi bununla ilgili örneklere geçelim. Daha rahat anlayacağız. Örüntülerin kurallarını ve istenen terimlerini bulalım. Kural bulabilmek için arkadaşlar buradaki mutlaka artış miktarlarını bilmem lazım. Kaçar kaçar artmış? 6 bir artış yaşamışlar. Hepsi 6 6 artmış. Peki buradan gide gide n'inci terim yani temsilcimiz acaba ne olacak? Arkadaşlar kural 6'şar 6'şar arttıkları için 6n olacak bir kere.
Peki yeterli mi bu kadar yapmak? Bakalım deneyelim. Acaba 3. terimimiz bu kurala göre 8 çıkacak mı? Deneyelim. 6'şar 6'şar arttığına göre 6 çarpı 3 ne etti sana? 18. Peki ben ne istiyorum? 8 olmasını istiyorum. Demek ki yeterli değil. Peki ne yapmam lazım? 10 çıkarmam lazım arkadaşlar. 10 çıkartırsam 18'den 8'i elde ederim. Demek ki kuralım 6n eksi 10 olacaktır. Hangi terimi seçersen seç, burada eksi 10'u yakalayacaksın. Peki 25. terim nedir? Buradan kuraldan 6 çarpı 25. terim, 6 ile çarpıyorum artış miktarını. Çıkan sonucu 10 çıkaracağım. 6 kere 25 150 eder. 150'den 10'u çıkartırsam 25. terim devam ettiğimiz takdirde 140'ı bulacağız arkadaşlar. Bu kuraldan 140'ı bulduk 25. terim. Bir alttaki soruya gelelim. Kaçar kaçar arttığına bakalım. Hocam burada artış yok, azalış var. Dörder dörder azalmış. İşte arkadaşlar her zaman artacak diye bir kural yok. O zaman n'inci terim eksi 4n ile başlayacak bir kere. Peki yeterli mi? Deneyelim, herhangi birini alıp deneyebiliriz arkadaşlar. Burada bu sefer de 4. terimi alalım. 4. terim acaba 23 çıkacak mı? Hemen çarpıyoruz kurala göre. Eksi 4 çarpı 4. terim. Kaç çıktı? Eksi 16 çıktı. Benim 23 olmam lazım. Yanlış bulmuşum. Ne ekleyeceğim o zaman? Arkadaşlar 23 olana kadar toplayacağız. Eksi 16'yı neyle toplarsak 23 olur? Artı 39 ile toplamamız lazım. Demek ki buradaki kuraldaki açık, kuraldaki eksik artı 39'dur. Benim kuralım budur. Hemen bu kurala uygun 14. terimi bulmaya çalışalım. Eksi 4'ü 14. terimle çarpıyorum. Çarptıktan sonra artı 39'u ekleyeceğim. Eksi 56 çarptım. Çıkan sonucu 39 ile topluyorum. Cevabım 14. terim eğer devam edersek, bunu devam ettirirsek eksi 17 sonucuna ulaşırız. Demek ki 14. terimim eksi 17'dir diyoruz arkadaşlar. İşte herhangi birini seçerek bu kuralı yazabilirsin. Şimdi bir sonraki soruya geçiyoruz. Sorularımıza bakıyoruz. 5n eksi 3 kuralı olan örüntüde 13. terim kaçtır? Arkadaşlar direkt bu 13'ü yani terim sayısını buraya yazarak bulabiliriz. 5 çarpı 13. terim çıkan sonuçtan 3 çıkaracağım arkadaşlar. 5 kere 3 burada çarpıldığında 65 eksi 3 cevabımız 13. terimimiz burada 62 olmuş olur arkadaşlar. Bir alttakine geliyorum. Eksi 3n artı 25 kuralı olan örüntüde 15. terim nedir? Yahu şuradaki n yerine direkt 15'i yazıyorsun. Eksi 3 çarpı 15. terim çıkan sonucu 25 ile toplayacağız. Şimdi burada önce şu çarpmayı yaptığımızda eksi 45, eksi 45 ile 25'i topladığımızda çıkan sonucumuz eksi 20. Demek ki 15. terimimiz eksi 20 olmuş olacak arkadaşlar. Evet, terimleri yerine yazmak bu kadar kolay. Şimdi sorularımızı bir tık daha arttıralım.
Evet arkadaşlar, bazen sorularımız sayılı değil, bu şekilde şekilli de verilebilir. Buna bakalım. Buradaki örüntünün acaba sayılarına baktığımızda yıldız kaç tane var? Birincide 5 tane var. İkincide 9 tane var. Saydığımızda üçüncüde arkadaşlar 13 tane yıldız. O dördüncü adımda ise 17 tane yıldız olmuş olur. Şimdi bunları sayıya döktük. Artık bundan sonrası kolaydır. Genel terimi bulmak için yani n'inci terim acaba kaç tane yıldızdan oluşuyor diyor. Peki genel terim neye göre hesaplanırdı? Artış miktarına göre. Kaçar kaçar artmış arkadaşlar bunların her biri. Dörder dörder bir artış yaşıyoruz. O zaman 4n ile başlaması lazım. Peki herhangi birini seçiyorum. Bu sefer de arkadaşlar birinci terimi seçeyim. Acaba birinci terim nasıl 5 olacak? Dörder dörder artıyor. 4'ü birinci terimle çarptığımızda 4. Yani sonucumuz 4 etti. Ama benim 5 olmamı istiyor. O zaman ne yapacağız? 1 yazacağız. Artı 1. Demek ki genel terimimiz artı 1. 4 ile çarptıktan sonra 1 ile topla diyor. Her zaman bunu uyguluyoruz. Genel terimi bulduk. 18. adıma bakalım. Yani terim sayısını 4 ile çarpacağım. 18 ile 4'ü çarpacağım. Çıkan sonuca artı 1 ekleyeceğim. 4 ile 18'i çarptığımda 72 ve 1 ile topladığımda arkadaşlar demek ki 73 tane yıldızım olacak diyoruz. Bunlar da çok kolay sorulardı. Şimdi bir tık daha sorularımızın seviyesini arttırıyoruz. Test sorumuzla devam ediyoruz. Kumbarasında birinci gün 7 TL olan Nuran, kumbarasında sonraki günlerde her gün 4 TL ekleme yapıyor. Nuran'ın kumbarasındaki para miktarı ile geçen süre sayısı n arasındaki ilişkiyi gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yani bizden istediği şey aslında genel terim. Şimdi genel terimi direkt bunlarla da bulabiliriz ya da bunları sayıya dökebiliriz arkadaşlar. Burada 7 TL ile başlıyoruz birinci gün. Sonra 4 TL ekledi bir ikinci gün. Sonra bir 4 TL daha ekledi. Üçüncü gün ne kadar oldu? 15 TL. Sonra bir 4 TL daha eklerse 19 TL, bu şekilde ilerler gider. Şimdi genel terim acaba nedir? Artış miktarımız neydi? 4 TL. O zaman kesinlikle 4N ile başlaması lazım. Zaten şıklarda direkt veriyor. Ama biz devam edelim bulmaya. Herhangi birinden deneyebilirsin. Birinci terim, ikinci, üçüncü fark etmez. Burada üçüncü terimle acaba üçüncü terim 15 çıkacak mı? 4 çarpı üçüncü terim 12 çıktı. Ne yapmam lazım? 3 tane eklemem lazım. Demek ki benim buradaki artı 3'üm genel terime ekleniyor. 4n artı 3 şeklinde yazıyoruz. Test sorusunu da çözdük. Şimdi zor bir soruyla devam ediyoruz. Sabri bir kağıda sayı örüntüsü yazmıştır. Bir gün Sabri evde yokken yaramaz kardeşi o kağıdı yırtmış ve atmıştır. Geriye sadece buradakiler kaldığına göre bu örüntünün genel terimi acaba nedir? Arkadaşlar genel terimi bulabilmek için terimler arasındaki artış miktarını bilmem lazım. Ama burada bazı parçalarımız eksik. Ne yapıyoruz? Şöyle bir yazalım. Dördüncü terim 25.
Beşinci terim burada verilmemiş, yırtılmış. Altıncı terim 39. Yedinci terim maalesef yırtılmış. Sekizinci terim ise 53. Arkadaşlar bunların arasındaki acaba artış miktarı ne kadar? Onu bir şöyle bakalım. 14 bir artış var. Aynı şekilde buradan da bir 14 artış var. İki tane terim atlamış, 14 sıçrama yapmış. O zaman bir tane terimler arasındaki artış miktarı artı 7'dir arkadaşlar. Yani 7'şer 7'şer bir artış vardır. Ben buradan terimlerin arasındaki artış miktarını bularak bunların hepsini yapabilirim. Genel terim bulabilirim. Hemen genel terimi şurada yazalım. Artış miktarımızı hemen 7n olarak buraya yazdık. Peki 7n yeterli mi? Eksik parçalarımız ne? Herhangi birini seçiyorum. Dördüncü parçayı şöyle bir seçeyim. Arkadaşlar acaba bu formüle göre 7 çarpı 4 28 ediyor ama benim 25 olmam lazım. Eksik parça var. Eksik parçamız eksi 3'tür. Arkadaşlar o zaman genel terimdeki eksi 3'ü de buraya yazıyorum. İşte benim genel terimim 7n eksi 3'tür. Genel terimi bulma formülünü artık öğrendik. Bununla ilgili sen de artık testlerini ve soru bankalarının hepsini çözebilirsin. Tabii tüm videoları izlemek istiyorsan mutlaka kanalı takip ediyorsun. Diğer aynı şekilde Instagram ve Facebook sayfamızda takip edebilirsin. Hepinize şimdiden kolay gelsin diliyorum. İyi çalışmalar.